Şimdi geldik Selection Tool'a. Selection Tool buradaki araçların birçoğunun özelliğine sahip. Şimdi örneklerle göstereyim size. Mesela bu ölçüyü buradan seçtim ve yandaki ölçüye kopyalamak istiyorum. Hemen buradan itip bıraktığım anda yandaki ölçüye rahatlıkla taşınabiliyorum. Silmek istediğim ölçüyü seçiyorum. Ardından Backspace tuşuna bastığım anda ölçüler siliniyor. Geri alalım hemen. Şimdi ise yukarıdaki yazımıza çift tıkladığım anda otomatikman Text Tool açılıyor. Devam edelim. Selection Tool seçiliyken measure üzerinde sağ tıkladığım anda belli başlı seçenekler var. Bunlardan bar line'a geldiğim anda dilediğim gibi final ekleyebiliyorum. Devam edelim. Kesip yapıştırabilirim. Hemen buradaki örnekteki gibi. Geri alalım. Sağ tıklıyorum. Insert yapabilirsiniz. Filtreler kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da sürükleyip yapıştırabilirsiniz. Tüm şeyleri silebilirsiniz. Yine sağ tıklayarak devam edelim. Transpose özelliğimiz karşımızda. Ve nereye, yukarı mı aşağı mı, hangi metodu kullanacak, unison mu, ikincisi, üçüncüsü, dörtlü, bu gibi seçeneğimiz karşımızda. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yine sağ tıklayarak devam ediyorum. Burada Add Measure dediğimiz anda eklemek istediğimiz ölçü sayısını girip mesela iki ölçü eklemek istiyorum. OK dedikten sonra buraya iki ölçü ekleyebiliyor. Devam edelim. Sağ tıklıyorum tekrar. Insert Measure dediğim anda araya iki ölçü ya da bir ölçü, kararını siz verin. OK diyorum ve araya istediğim ölçüyü ekleyebiliyor. Devam ediyorum buradan. Ölçüyü silebilirsiniz. Devam ediyoruz. Buradan Key Signature bölümünde tonu değiştirebilirsiniz. Time Signature'dan ölçü sayısını değiştirebilirsiniz. Anahtarı değiştirebilirsiniz. Step Style'a geldiğiniz anda design stilini değiştirebilirsiniz. Repeat'ler söz konusu. Yine bir dolap yapalım hemen bu örnekteki gibi. Tıkladıktan sonra birinci ve ikinci dolap karşımıza geliyor. Sağ tıklamaya devam ediyorum. Burada Edit Beat Chart dediğim anda notamızın pozisyonunu istediğim gibi değiştirebilirim. Hemen geri alalım. Ve son olarak da Edit Split Point seçeneği karşımıza geliyor.